Bisiklet ekspertiz hizmetimizi öncelikle bizden bisiklet eğitimi almış öğrencilerimize sunuyoruz. Bisiklet eğitimlerine katılan ve yeni öğrenen kişilerin doğru bisiklet seçimi yapmasını sağlıyoruz. Bisiklet eğitimi aldığınız bisiklet hocalarınız aynı zamanda bisiklet tercihi konusunda sizi en iyi tanıyan bisiklet ekspertizlerinizdir. Kişiye göre bisiklet o bisikletin pahalı model olacağı anlamına gelmez. Yeni bisiklet öğrenenlerin veya kısa mesafelerde kendisi için bisiklet kullanacakların karbon kadro, hidrolik veya mekanik disk fren, amortisör, 27 vites gibi komponentlere ihtiyacı olmayacaktır. Bu açıdan pahalı bisiklet almalarına gerek kalmadan kendilerini geliştirebilecekleri ve sorun çıkarmayan bisiklet seçimi yapmalarını sağlıyoruz. Size bisiklet tavsiyesi yapabilecek kişi ancak sizi tanıyan ve sizin oturduğunuz bölgeyi bilen ve daha önemlisi kendisinin bisiklet kullanıcısı olması gerekir. Bisiklet ekspertizliği telefonla veya internetten cevaplamayla olacak bir şey değildir. İnternetten bize çok sık olarak hangi bisikleti tavsiye edersiniz gibi sorular geliyor. Bisiklet eksperleri kişiyi ve bisikleti görmeden çeşitli testlere tabi tutmadan karar veremezler. Bisiklet eksperleri telefonla veya internetten bisiklet markası, modeli, fiyatı gibi konulara cevap veremezler. Diyelim ki bisiklet eksperi tarafından bizzat karar verilerek aldığınız bir bisiklet daha sonra bir sorun yaşadınız veya o bisikleti ikinci el olarak satmak istiyorsunuz. Böyle bir durumda ekspertinizi arayabilir, fikir alabilir, ihtilaflı konularda devreye girebilir ve hatta ikinci el satışında faturalı ve güvenceli bir sistem içinde satılmasını sağlayabilir. Bu şekilde işleyen ekspertiz sistemimiz sayesinde Türkiye'de büyük bir eksiklik olan ikinci el güvenilir bisiklet satışı sistemini de başlatmış oluyoruz.